Aşağıda verilen özelliklerden hangisi saf maddeler için doğru, karışımlar için yanlıştır? Heterojen yapılı olabilirler. Saf maddeler hal değişimleri hariç her zaman homojen görünümlüdürler. Karışımlar heterojen yapılı olabilirler. Bu ifade karışımlar için yanlış değildir. Saf maddeler için yanlış bir ifadedir. Toplam kütlesi kendisini oluşturan maddelerin kütleleri toplamına eşittir. Bu ifade hem saf maddeler için hem de karışımlar için doğru bir ifadedir. Belirli koşullarda sabit hal değişim sıcaklığına sahip olması. Saf maddeler sabit hal değişim sıcaklığına sahiptirler. Belirli bir erime ve kaynama noktası değerlerine sahiptirler. Ancak bu durum karışımlar için yanlıştır. Belirli koşullarda sabit hal değişim sıcaklıkları karışımlar için doğru değildir, yoktur. Elektrik akımını iletirler. Saf maddelerin içerisinde elektrik akımını ileten maddeler de vardır, iletmeyen maddeler de vardır. Tamamen doğru bir ifadedir diyemeyiz. Karışımlar için baktığımızda karışımlarda elektrolit olan karışımlar ve elektrolit olmayan karışımlar da bulunur. Bu nedenle tamamen karışımlar için yanlış bir ifadedir diyemeyiz. Sıcaklığı arttıkça yoğunluğu azalabilir. Bu saf maddeler için hem geçerli olan bir durumdur hem de geçerli olmayan istisnai durumları vardır. Karışımlar için de bu ifadeyi doğru olarak ya da yanlış olarak alamayız. Yine spesifik örnekleri vardır. Doğru cevap C seçeneğidir. Homojen karışımlar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Tek fazlıdır, doğru bir ifadedir. Homojen karışımlara dışarıdan bakıldığında tek bir fiziksel görünüme sahiptirler. Belirli bir kaynama noktasına sahiptirler. Bu ifade homojen karışımlar için yanlıştır. Bu ifade saf maddeler için doğrudur. Dışarıdan bakıldığında farklı bileşenler gözlenebilir. Bu ifade homojen karışımlar için doğru değildir. Heterojen karışımlar için doğru bir ifadedir. Homojen karışımların bileşenleri, bileşenlerinin boyutu, tanecik boyutu bir nanometreden küçüktür. Yani dışarıdan bakıldığında farklı bileşenlerin gözlenmesi mümkün değildir. Doğru cevap A seçeneğidir. Aşağıda, özel, aşağıda özelliklerden hangisine sahip maddenin karışım olduğu kesindir? Elektrik akımını iletmesi. Saf maddeler de elektrik akımını iletebilir. Bu nedenle bu maddenin tamamen kesinlikle karışım olduğu ifadesini kullanamayız.
Yapısında birden çok tür atom olması. Bu durum bileşikler için de geçerlidir. Bileşikler saf maddedir. Bu nedenle bu özelliğe sahip bir maddenin kesinlikle karışım olduğunu yine söyleyemeyiz. Belirli koşullarda sabit hal değişim sıcaklığına sahip olması saf maddelerin özelliğidir. Bu özelliğe sahip madde kesinlikle saf maddedir diyebiliriz. Ancak kesinlikle bir karışımdır diyemeyiz. Heterojen görünümlü olma. Heterojen yapı kesin olarak karışımlara ait bir özelliktir. Çünkü saf maddelerin tamamı homojen görünüme sahiptir. Bu yeterli bir ipucunu oluşturur bu nedenle. Yapısında birden fazla türde molekül bulundurması. Karışım olabilir ama bazı bileşikler içinde iyonlar veya farklı moleküller de bulundurabilir. Bu nedenle bu maddenin kesinlikle karışım olduğunu yine ifade edemeyiz. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıda verilen karışımların hangisinde çözücü ve çözünen maddelerin fiziksel hali aynıdır? A seçeneğinde amalgam çözeltisi verilmiştir. Amalgam cıvanın ve gümüşün karışımından oluşur. Burada çözücü ve çözünen sırasıyla cıva ve gümüştür. Cıva oda koşullarında sıvı halde bulunur. Çözünen ise gümüş olduğu için katı haldedir. Bu nedenle ikisinin fiziksel hali aynı değildir. Kolonya etil alkol ve sudan oluşur. Burada etil alkol de sıvı haldedir. Su da sıvı haldedir. Çözücü burada su. Çözünen ise etil alkoldür. Her ikisinde fiziksel hali aynıdır. Tuzlu su. Burada çözücü sudur, sıvı haldedir. Çözünen ise tuzdur, o da katı haldedir. Fiziksel halleri aynı değildir. Gazozda çözücü burada sudur. Fiziksel hali sıvıdır. Çözünen ise karbondioksit gazıdır. Yani çözünenin fiziksel hali gazdır. Fiziksel haller yine bu çözelti örneğinde aynı değildir. Çay, çay bir çözelti örneği değildir. Bir heterojen karışım örneğidir. Bu nedenle burada çözücü ve çözünen madde değil, dağıtıcı faz ve dağılan faz olarak bahsedebiliriz. E seçeneği heterojen karışım örneğidir. Burada doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde karışımların çözücü çözünen sınıflandırmasında hata yapılmıştır?
A seçeneğinde amalgam karışımı verilmiştir. Amalgam dolgularda, diş dolgularında kullanılan bir karışımdır. Çözücüsü sıvıdır. Çünkü burada çözücü görevi cıvadadır. Çözünen ise diğer metallerden biridir. O da katı durumdadır. Bu nedenle A seçeneği doğru verilmiştir. B seçeneğinde temiz hava verilmiştir. Temiz hava azot gazı çoğunlukta olduğu için çözücü olarak kabul edilir. Çözünen de oksijen gazı olarak kabul edilir. Her ikisinin de fiziksel durumu gaz halindedir. B seçeneği de doğru verilmiştir. C seçeneğinde su etil alkol karışımı verilmiştir. Buradaki çözücü sudur. Çözünen ise etil alkoldür. İkisinin de fiziksel hali doğru verilmiştir. İkisi de sıvı haldedir. C seçeneği doğrudur. D seçeneğinde lehim verilmiş. Lehim metal metal bir alaşımdır ve bütün e, cıva hariç bütün metaller katı haldedir. Bu nedenle çözücünün gaz olma gibi bir durumu maalesef yoktur. Bu yanlış verilmiştir. Çözünen kısmı katı doğru, çözücü de katı olmalıydı. D seçeneği yanlıştır. E seçeneğine de bakalım. E seçeneğinde gazoz verilmiştir. Gazoz yine bir karışımdır. Buradaki çözücü sıvıdır. Çözünen ise karbondioksit gazıdır ve gaz haldedir. E seçeneği doğrudur. D seçeneğinde hata vardır. Çözeltiler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İçerisindeki çözünen maddeler göz ile görülmez. Doğru bir ifadedir. Çözünen maddelerin tanecik boyutu bir nanometreden küçüktür. Bu nedenle çıplak göz ile gözlenemezler. Bileşenleri aynı fiziksel halde olabileceği gibi farklı fiziksel halde de olabilir. Bu ifade de doğrudur. Çözücü ve çözünen aynı fiziksel hale sahip olabilir, olmaya da bilirler. Her yerinde aynı özelliği gösterir. Çözeltilerin bir diğer adı da homojen karışımlardır. Yani her yerinde aynı özelliği göstermesi gerekir. C seçeneği de doğrudur. Belirli ayırt edici özellikleri yoktur. Bu karışımların genel özelliğidir. Çözeltiler için de geçerlidir. Doğru bir ifadedir. Heterojen yapılı olabilirler. Bu ifade yanlıştır. Bu ifade sadece heterojen karışımlar için geçerlidir. Çözeltiler homojen yapılıdır. Yanlış olan seçenek E seçeneğidir. Aşağıdaki kavram haritasında karışımlar ile ilgili bazı bilgilere yer verilmiştir. Buna göre kavram haritasında kaç numaralı bilgilerde hata yapılmıştır? Saf değildirler. Karışımların genel özellikleri saf olmayışlarıdır. Bu nedenle karışımlar ile ilgili doğru bir bilgidir.
Oluşumlarında kütle korunur. Kütle korunur karışımlar için doğru bir bilgidir. Bileşenleri kendi özelliklerini kaybeder. Yanlış bir ifadedir. Karışımlar fiziksel yöntemlerle bir araya gelir. Fiziksel yöntemlerle oluşurlar. Bu nedenle bileşenler kendi özelliklerini kaybetmezler. Ve bundan ötürü karışımları fiziksel yöntemlerle tekrar bileşenlerine ayır, ayırabiliriz, ayrıştırabiliriz. Belirli bir erime ve kaynama noktaları yoktur. Bu karışımlar için doğru bir ifadedir. Yapılarında aynı tür tanecikler bulunur. Bu ifade yanlıştır. Yapılarında aynı tür tanecikler bulunan maddeler saf maddelerdir. Karışımların yapılarında farklı tür tanecikler bulunur. Doğru cevap C seçeneğidir. Üçüncü ve beşinci cümlelerde hata yapılmıştır. Bir X maddesi ile ilgili bilgileri veriliyor. Buna göre X maddesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Öncelikle verilen bilgilere bakalım. Homojen görünüme sahiptir. İki cins tanecik içermektedir. Elektrik akımını iletmektedir. A seçeneğinde kolonya olabilir ifadesi kullanılmış. Kolonya homojen görünüme sahiptir. İki cins tanecik içermektedir. Ancak elektrik akımını iletmez. Çünkü kolonya etil alkol ve sudan oluşan bir karışımdır. Etil alkol su içerisinde moleküler olarak çözünür. Yani elektrik akımını iletmeyen bir çözelti oluşur. Bu nedenle A seçeneği yanlıştır. Ancak diğer seçeneklere de bakalım. Dağılan fazın tanecik büyüklüğü bir nanometreden küçüktür. Homojen karışımlarda dağılan fazın tanecik büyüklüğü bir nanometreden küçük olmalıdır. Çıplak gözle görülmeyecek durumda olması gerekir. B seçeneği doğrudur. Dağılan faz gözle görülemeyecek kadar küçük taneciklere ayrışmıştır. Bu da doğru bir ifadedir. B seçeneğini de destekler niteliktedir. Belirli bir hal değişim sıcaklığı yoktur. Homojen karışımlar için belirli bir hal değişim sıcaklığından bahsedemeyiz. Bu karışımların aynı zamanda genel bir özelliğidir. Hal değiştirirken sıcaklığı değişebilir. Karışımların genel özelliklerinden biri de budur. Hal değişimi sırasında sıcaklıkları sabit kalmaz. Bu da doğru bir ifadedir. Yanlış olan seçenek A seçeneğidir. Bir gazın başka bir gazın içerisinde dağılmasıyla oluşan homojen karışımlara gaz fazındaki çözelti denir. Buna göre karışımlardan hangileri gaz fazındaki çözeltidir? Temiz havaya baktığımızda temiz hava içerisinde temiz havanın yüzde yetmiş sekizini azot gazı ve yüzde yirmi birlik kısmını oksijen gazı oluşturur. Kalan küçük e, yüzdelik dilimini de diğer gazlar oluşturur. Ancak burada temiz havadan kasıt to- hava içerisinde toz partiküllerinin olmamasıdır. Yani homojen bir karışım olduğunu söyleyebiliriz.
Sis burada homojen bir karışım örneği değildir. Burada heterojen bir karışım örneğidir. Yani bir çözelti değildir. Gazoz, gazoz sıvı ve gaz karışımı örneğidir. Sıvı ve gaz maddelerinin homojen bir şekilde karışmasıyla oluşur. Baktığımızda bizim burada aradığımız şey gaz fazındaki çözeltidir. Gazlardan oluşması gerekir. Ancak burada sıvı ve gaz karışımından bahsediliyor. Bu nedenle üçüncü ifadeyi de almayız. Doğru cevap A seçeneğidir. Bileşenlerin başlangıç fiziksel hali ne olursa olsun katı halde bulunan homojen karışımlara katı çözelti adı verilir. Buna göre aşağıdaki maddelerden hangisi katı çözeltilere örnek olarak verilebilir? A seçeneğinde pirinç örneği verilmiştir. Pirinç bir alaşım örneğidir. Yani katı katı metallerin bir araya gelmesiyle oluşan bir alaşımdır. Bu nedenle katı bir çözelti olduğunu söyleyebiliriz. Demir iki oksit. Demir iki oksit bir karışım örneği değildir. Bir bileşiktir. Yani bir saf maddedir. Kum çakıl karışımı. Kum çakıl karışımı heterojen bir karışım örneğidir. Homojen bir karışım örneği değildir. Demir tozu kum yine aynı şekilde heterojen karışım örneğidir. Katı çözelti örneği sayılmaz. E seçeneğinde demir verilmiş. Demir de bir elementtir. Yani saf maddelerden biridir. Bu nedenle homojen bir karışım olduğunu söyleyemeyiz. Doğru cevap A seçeneğidir. Aşağıda verilen karışımlardan hangisinin çözücü ve çözünen maddeleri farklı fiziksel halde bulunur? Çelik bir alaşım örneğidir. Yani katı bir metalin başka katı bir metalle oluşturduğu bir karışımdır. Buradaki çözücü ve çözünen maddelerin fiziksel halleri ikisinde de aynıdır. Kolonyaya baktığımızda kolonya su ve etil alkolden oluşur. Buradaki çözücü sudur, sıvı haldedir. Etil alkol de çözünendir ve yine sıvı haldedir. Fiziksel halleri aynıdır. Temiz hava, temiz hava azot gazı ve oksijen gazından oluşur. Doğal olarak çözücü azot gazıdır ve gaz haldedir. Çözünen de oksijen gazıdır ve yine gaz haldedir. Fiziksel halleri de bu karışımda yine aynıdır. Sirkeye baktığımızda sirke tek başına saf bir maddedir. Herhangi bir karışım oluşturmuyor. Yani çözücü ve çözünen maddeler arasında bir fiziksel ayrım yapamayız. Tentürdiyot, tentürdiyot iyot ve etanolden oluşur. Buradaki çözücü etanoldür, sıvı haldedir. İyot da katı haldedir. Buradaki çözücü ve çözünen, çözünen maddelerin fiziksel halleri birbirinden farklıdır. Doğru cevap E seçeneğidir.